Brawl Stars oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arka planımı değiştirdim. Ya yazılımla ilgili bir sıkıntı çıktı. Sürekli donduruyordu şeyleri. Kayıt sırasında donuyordu. Onu bir çözüp ondan sonra ya eski arka planı yaparım ya da arka plana mor bir ışık yaparım. Şöyle yılbaşı hediyeleri varmış. Onları açıyordum ben de. Ondan sonra direkt oyuna geçeceğim. Oğlum düzgün kahraman marhaman bir şey verin lan. 50 dolar nedir? O bunları açamam abi, dur. Yere. Çelik çemberler, mermi yuvaları. Savaşçı seç. Oo, gelirse şunları mı seçeceğim? 15 15 ödül almak için oyuna yarına giriş yap. Tamam. Şimdi şu arkadaşı almıştım ben. Öncelikle bir şey yapayım. Diğer videonun altına birçok kişi abi beraber oynayalım diye yazmış. Şeyim şu. Kullanıcı adım bu. İyice bakın. Baktınız mı? Baktınız. Siz beni ekleyin, sürekli oyuna giremiyorum ben. Ondan sonra ekleyin, buradan kabul ederim. Şu arkadaş kısmından. Bir saat belirleriz. Bu yorumun altına siz yazın. Şu abi şu saatte oynayalım diye. Hep beraber girer oynarız gençler. Oyuna başlamadan önce kanalımızda sponsor olan Dijipin.com'dan bahsetmek istiyorum. Brawl Stars oynuyorsanız Dijipin.com'a girip bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak kaydoluyorsunuz. Ve sonra Brawl Stars Pass almak isterseniz 220 lira yerine 193 lira. Yani %10'luk bir indirim var hepsinde. Ekstra olarak da kupon kısmına whiteout yazarsanız %3'te benim için indirim yapıyorlar. Bu şekilde paketleri daha uygun fiyata satın alabilirsiniz. Ekstra olarak da Dijipin'in Discord sunucusuna katılırsanız yine bunda açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hediye ağacı etkinliği var. Yapmanız gereken sadece şu. Şuradaki hediye kutucuğuna tıklayıp kaydolmak. Direkt kaydediyor zaten. 5 TL ile 500 TL arasında kaybetme şansınız yok. Ama 5 TL çıkabilir ama 500 çıkabilir veya arasında bir şey çıkabilir. Dijipin hediye bakiyesi alıyorsunuz. Bununla isterseniz oyun içi item alabilirsiniz. İsterseniz Migros'tan alışveriş yapabilirsiniz. Birçok avantajı var. Tek şartı açıklama linkine bıraktığım Discord sunucusuna katılmak. Dijipin'in Discord sunucusuna. Bir de buradaki kutucuğu tıklayıp işaretlemek. Başka bir şey yok. Yılbaşında yapılacak. Dediğim gibi kaybetme şansı yok gençler. O zaman direkt çölde hesaplaşma diye. 1000 puana ulaştığında açılır diye. Tamam. Şu arkadaşa biz bir çiftten girelim abi. Ben şu kahraman deneyeceğim. Bir de maymun aldım. Maymun da deneyeceğim. Gençler umarım beğeniyorsunuzdur. Ve de abone oluyorsunuzdur. Abone olmadan izlemek yok abi. Oo. Kim lan? Frankenstein'ın yaratığı mı?
Anam bir tane kutucuğu bile kıramıyor, biraz kahraman. Frankie gel buraya Frankie. Bizim eleman ölmüş. O bir gelsin. Ha, onu da ben alayım gayrı lan. 11.000 gücüm var oğlum. <laughs> İkimiz de tank seçmişiz. <laughs> Maymun çıkarttı bir de. Maymun ne dedik oğlum? Kravatına baksana adamın. <laughs> Tekrar mı oynayak lan? Hadi tekrar oynayak lan. Takım ruhu olmak bunu gerektirir abi. Bunlar nasıl bir tip lan? Lan oğlum 12.000 gücün var bak. Oynamam seninle bir de. <laughs> Rus. Rus musun oğlum sen? Karakter güzelmiş ama ha. Dağılım şuraya gel. <laughs>
Jacked up Jackie does it again.
Tamam. Tekrar mı oynuyoruz lan? Hadi lan tekrar oynayalım oğlum. Seni mi kıracağım lan? Rus. Rus musun? Yunan mısın? Neyse. Alfabeden tam anlayamadım. Nipoki. Nepoki mi? Nipoki mi? Neyse.
Out of my way, jabroni.
Yürü git lan.
Aha burada. Gel gel.
Hey, watch out, Chowderhead!
<laughs> Öldüm lan. Oğlum herif bir buraya 2000 puan götürüyor lan adamlardan. <laughs>
Out of my way, jabroni! Hey, watch out, Chowderhead!
Abi. Tamam tamam yeter yeter yeter.
Good.
Galibiyetten sıkıldım abi. Bir de şu maymunu deneyeceğim. Bunlar neymiş lan? O adamın karakteri de burada. Baba. En son şuymuş. Bizim elemanların birinde vardı bu. Vay arkadaş millet nasıl almış bunları? Enderlik.
Boom, baboon!
Babun mu?
Testing 1, 2, 3. Testing.
Tamam fazla basmayak. Seç abi.
Countdown to chaos.
Temizlik. Knockout. Neyse buna girek. Bakalım maymun nasılmış. Maymun hep beni yeniyordu. Goku, Beko, ben. <laughs>
Yeah, this is just a side gig.
First takedown.
I think there's some monkey business going on around here.
Double takedown.
Countdown to chaos. <laughs> We all knew the risk. Oh, easy, knucklehead. I think there's some monkey business going on around here.
Hadi. Abi hoplayamıyor ki ya.
Whoa, time for some whack-a-noodle. Oh, easy, knucklehead.
4 takedowns left.
Bye-bye.
Benlik değil abi.
To the big jungle gym of the sky. Yeah, this is just a Sidekick. All right, that's it. Enough monkeying around. Yeah, go ahead, just
Oo, bu ne ya? Abi vurman lazım sürekli. El Primo gibi.
fellas.
<laughs> Benlik bir karakter değil abi. Yenmişiz ama.
Hang around over here.
Süper Ender ne oğlum? Benlik bir karakter değil abi.
Broil, boil, bake, and destroy!
Hadi lan. Elmas al ne demek oğlum?
A recipe for destruction.
Lan zıplayıp vuruyor. Sonra bekliyor. Oo, El Primo'nun tipe bak lan.
Broil, boil, bake, and destroy!
Bizim ekip sağlam abi. Oho.
Time to cook up a new I'm more than an oven timer. Filled with pain,
<laughs>
Ready to roast?
Oo, baskıya atıldı lan.
I'm boiling over.
İçimizde patladı.
A mom on a mission.
4 takedowns left. Double takedown!
Boiling
<laughs>
Let's turn up the heat and serve some justice. Want milk with that? Settled.
He, yenildik lan. <laughs> Kurabiye bile yakmışız abi. <laughs>
Home baker, world shaker.
Knockout oynayak bir de, knockout.
Aziz Bek.
Burn this up! Finger licking fury! Oh, it's so needy.
Enik gibi beniliyor. <laughs> Roket atar ne lan?
Want a little
<laughs> Aziz Bek. O nasıl bir can lan? En canlınız benim oğlum.
Want a little I'm boiling another cooking along.
Vay iyi. O karakteri ben de alacağım yarın.
Dish and dash. I'm boiling over.
<laughs> Hayır hayır hayır. Vuramadı vuramadı, en sonunda vurdu lan. <laughs> Gözlere baksana.
Ready to roast the competition.
Bir tane de hesaplaşma oynayacağım, tamam. İşe gideceğim işe. Daha kahvaltı yapmadım lan. Double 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 double.
I'm more than a double time. Free diabetes!
Gel la o canla nereye gidiyorsun oğlum?
I went in half baked.
<laughs> Roketçi gelmiş arkadan. Kazanmış mıyız lan? Kaybettiydik. Kaybettik hani. Lan tekrar oynayalım.
Hacı hemen gitme bak, şuradaki şeyi al.
Let's turn up the heat and serve some roasted.
Bunu al lan, nereye gidiyorsun lan?
Have a cookie.
Oğlan savaşmaya and içmiş lan. Gelsene oğlum. <laughs> Ne oldu? Oo Met.
Taste the love.
<laughs>
Time for a nice cup of tea.
Dibimden ayrılma lan. Al şunu.
Free diabetes!
Abi adam and içmiş ya.
Oh, it's so greedy.
Vay piç ver. <laughs> Onu yer bizimkiler. Pis vuruyor ya. Bekle bekle, dalma bekle. Lan bekle. Allah Allah, adam savaş diye and içmiş ya. Ha, öpsünler seni, bir git de.
Ready to roast the competition. Want love cook
<laughs>
Mommy still loves you. That's how the cookie crumbles.
Seni öperler oğlum bunlar ya.
Feeling how delicious dinner.
Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir. Şuradaki işte ID, kullanıcı ID'si mi neyse işte. Onu şey yapın. Ekleyin beni arkadaş olarak, ben buradan kabul ederim. Belli bir gün ayarlarız. Hep beraber oynarız. Şu anda işe gideceğim. Fazla vaktim yok. Bir tane arkadaşlık varmış. Kim, Rus mu? Atakan. Atakan sen bizim Atakan mısın Atakan? Tamam, Atakan'la da oynarız. O da demişti abi beraber de oynayalım diye. Oldu o zaman gençler, görüşürüz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.